Merhabalar. Osmanlı Saray mutfağından DANE-İ yeşil yapacağız bugün sizlerle. Pirinç Osmanlı mutfağına on altıncı yüzyılın ikinci yarısında girmiş ve özellikle de yapılan pirinç pilavları zenginlik ölçütü olarak değerlendirilmiş. Özellikle de saray mutfağında çok tercih edilmiş. Mesela bin beş yüz otuz dokuz yılında sünnet düğünü ziyafetinde ikram edilen otuz altı çeşit yemeğin yedi çeşidinin pilav olduğu biliniyor. Şimdi DANE-İ yeşil için ana malzememiz olan ıspanağımızı bir ön hazırlıktan geçirmemiz gerekiyor. Öncelikle bir kilo ıspanak kullanıyoruz. Kullandığımız ıspanağın yaklaşık yedi yüz yedi yüz elli gram kadarını tenceremize alıp üzerine sıcak su gezdireceğiz ve ıspanağın suyunu çıkartacağız. Evet, şöyle gördüğünüz gibi sıcak suyu gezdiriyoruz. Bir iki taşım kaynatacağız ve iki bardak ıspanak suyu çıkartacağız.
DANE-İ yeşil için malzemelerimiz tabii ki adından da anlaşılacağı üzere birçok yeşillik kullanılıyor içerisinde. Bunlardan biri kişniş otu. Doğal dağdan toplanmış kişniş kullanıyorum ben. Taze nanemiz var. Bunların her biri çeyrek demet gibi düşünebiliriz. Ispanak suyumuz var. Yaklaşık iki bardak kadar. Maydanozumuz var. Tuz ve karabiberimiz var. Bir bardak dolu dolu pirincimiz, dereotumuz, tabii ki tereyağımız ve fıstığımız var. Son olarak bir adet de soğanımız var. DANE-İ yeşil pilavımızı yapabilmek için ön hazırlıklarımızı tamamladık. Ispanak suyumuzu hazırladık. Otlarımızı doğradık. Soğanımızı doğradık. Tenceremizi ısınmak üzere ocağımıza aldık ve yaklaşık bir kaşık kadar tereyağı içerisinde soğanımızı soteleyerek yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Tereyağımız eriyor. Tereyağımız eridikten sonra soğanlarımızı ilave edeceğiz. Ve soğanlarımızı rengi değişene kadar, terleyip yumuşayana kadar pişireceğiz.
Soğanlarımızı ilave ediyorum. Soğanlarımız yeterince sotelendi. Gördüğünüz gibi rengi değişip hafif terledi, yumuşadı. Bu bizim için yeterli bir ölçü. Ispanağımızı ayırdığımız ıspanağımızı hemen soğanlarımızla birlikte çok hızlı hemen şöyle biraz yumuşayıp sönene, sönecek kadar soteliyoruz. Gördüğünüz gibi hemen sönüverdi zaten. Çok pişirmek veya çok fazla sarartmak taraftar değiliz. Rengini de kaybetmeden, lezzetini de tabii ki suyunu da kaybetmeden, besin değerini de kaybetmeden şu ölçü bizim için yeterli. Biraz dirice, ağza gelir kıvamda olması istediğimiz bir şey. Artık ıspanağımızın suyundan ilave edebiliriz. iki bardak suyumuz var, ıspanak suyumuz. iki bardak ıspanak suyumuzu ilave ettik. Ve tabii ki tuzumuzu ilave ediyoruz. Suyumuz kaynadıktan sonra pirincimizi ilave edip önce harlı ateşte, suyumuz kaynayana kadar harlı ateşte, sonra kaynama hareketini gördüğümüz zaman ateşi, ısıyı iyice düşürerek ve kapatarak demlendire demlendire pişirmeyi tamamlayacağız. Sonra işte asıl DANE-İ yeşil dedirten bölüm, diğer taze otlarımızla bütünleştireceğiz. Taze otlarımızı işin içerisine dahil edeceğiz. Suyumuz kaynamaya başladı bile. Kaynayan suyumuzun içerisine pirincimizi, bir bardak pirincimizi ilave ettik. Şöyle bir karıştırdık ve üzerini kapatarak Pişirmeye devam edeceğiz. Ne zaman? Kaynama hareketini gördükten sonra gördüğünüz gibi harlı ateş kullandığımız için kaynama çok hızlı bir şekilde gerçekleşiyor. Artık kısıyoruz ocağımızı ve kapağını örterek pişirmeye devam ediyoruz. Pilavımız şöyle on beş yirmi dakika kadar ıspanak suyu, soğan ve ıspanakla birlikte pişti. Şöyle gördüğünüz gibi tane tane ayrıldı ama daha tamamlanmadı. Şimdi ne yapıyoruz artık? Şimdi doğradığımız bu çeyrek demet otlarımızı, yani maydanozumuzu, dereotumuzu, nanemizi, kişnişimizi ilave ediyoruz ve iyice harmanlıyoruz. O sıcağıyla birlikte yumuşasın, karışsın, pişsin istiyoruz. Daha öncesinde ocaktayken bu yeşilliklerimizi koymadık. Hem rengini değiştirirdi, hem besin değeri kaybına neden olurdu, hem de tamamen içinde erir, yok olurdu. Biz onu istemedik. Daha yeşil kalsın, ismini tam yaşatsın istedik. DANE-İ yeşil olsun istedik. Dane biliyorsunuz Osmanlı mutfağında pilav demek. Ve çoğunlukla da pirinç kullanılıyor Osmanlı mutfağında, ilginçtir. Bulgurla ilgili saray mutfağında tabii bu. Evet, şu an karıştırdık gördüğünüz gibi. Dinlenmeye alacağız. Tabii ki karabiberimizi ilave ettikten sonra. Evet, DANE-İ yeşil pilavımızın dinlenme vakti geldi. Kalan iki kaşık tereyağımızı ilave ediyoruz. Tereyağımız iyice eridikten sonra içerisine fıstıklarımızı ilave ediyoruz. Ve artık son aşama, dinlendirdiğimiz dane yeşilimizi servis tabağımıza aldık ve üzerine tereyağı ile birlikte yaktığımız fıstıklarımızdan gezdiriyoruz.
Yapanların şimdiden ellerine sağlık diyorum. Afiyet olsun.